Hepinize günaydın. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün günlerden salı arkadaşlar. Ben yollardayım. Bugün Lidl'e geldim. Çünkü proteinli, böyle inanılmaz proteinli ürünler almak istiyorum. Kas olan, nasıl denir? Kas gelişimimi biraz daha geliştirmek istiyorum ve proteinli ürünler daha çok yemem gerekiyor. Yoğurt mesela, ne bileyim, tavuk göğsü olsun. Yani inanılmaz ürünler lazım. Bir sürü proteinli ürünler. Onları almaya geldim. Bugün canım böyle bol proteinli bir kahvaltı istiyor. Alyam'ı da okula bıraktım ve geldim. O kadar soğuk ya. Beynim dondu, konuşamıyorum yani. -7 derece. Benim için çok soğuk. İnanılmaz soğuk. Neyse. Ben gideyim, alışverişimi yapayım. Daha sonrasında size evde gösteririm. Bu arada da saçlarım için inanılmaz güzel yorumlar geliyor. Çok canlı, çok güzel duruyor diyerekten. Bunun için de bir video çekeceğim ama saçlarım için artık eskisi gibi fazla ürün kullanmıyorum. Hani özel bir video çeksem, bir video eklesem mi onu düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi fazla ürün kullanmıyorum. Fazla bir şey yapmıyorum artık. Yani onu biraz da kararsızım, onu düşünmem gerekiyor. Neyse. Araba soğumaya başlıyor. Ben donmaya başlıyorum. Hemen kendimi en iyisi marketin içerisine atayım. Evet kızlar. Alışverişimi yaptım. Geldim. Size hemen bir proteinli olan şeyleri göstermek istiyorum. Şöyle Alpro yoğurdu aldım. Ondan sonra bunu çok seviyorum. Fındık fıstığı. Muz aldım. Mika'ya da yemek aldım. Sonra böyle bir chips gördüm. Chakalaka diye şurada. Bir deneyeyim dedim bakalım. Evet, şöyle Linzer waffle'ini aldım. Proteinli.
Sonra şöyle bir ceviz aldım. Şimdi bunları bir çıkarmam lazım. Heh. Şöyle high protein quark aldım. Sonra high protein pudding aldım. Frischkäse. Königin Frischkäse. Daha sonra yine quark almışım. Bir tanesinde vanilya aldım. Bir tanesinde limonlu aldım. Limonu çok seviyorum ben. Pek severim, pek severim. Daha da sonra aslında ben bunlar için gitmiştim oraya. Şu High Protein Quark Riegeler. Güya bu pinguinler var mı? Tadın ona benzediğini söylüyorlar. Bakayım, denemek için bunları aldım. Ve hepsinde güzel proteinler var. Bu kuarklarda mesela 25 gram protein var. Bu high protein yoğurdundan, pudingmiş daha doğrusu bu. Oo, yoğurt zannettim. 40 gram protein var. Proteinli böyle tatlı patates aldım. Sonra kabak aldım ve 3 tane de hamur mayası aldım. Şimdi arkadaşlar, Thermomix'e 2 tane yumurta atacağım. Mikrofonum çekiyor mu? Çekiyor. Şuraya 2 tane yumurta atacağım. Onlar haşlana koysunlar. Ben de şu sabah yıkadığım bulaşıkları ve kahvaltı hazırlayacağım kendime. Şöyle bir atayım hemen şunları. Bunlar haşlana koysun. Bir de oğluşuma, Mika'ma, oğluşum ve oğluşum. Bazen o kadar çok sinir oluyorum ki ona. Ama çok da seviyorum şu. Şu buzdolabına girecek olan şeyleri atayım da aradan bir çıksın. Orta yerde durmasın. İyice kafam karışıyor yoksa. Şöyle. Bir yerde kalmadı. Maşallah. Tıka basa buzdolabı. Ne? Şöyle bir, ne deniyor bu aslında kedilerde böyle tırnaklaması için böyle bir ağaç. Evet, ağaç yazıyor üstünde. Ağaç aldım yatak odasına. Çünkü benim yatağımın kenarını çok inanılmaz şekilde böyle tırnaklıyor. Ben de sinir oluyorum ve onun için böyle tırnaklıyordum şu anda. Yani Fatih de yatağın etrafını alüfolyoyla kapladı. Tırnaklaması yatağa daha fazla zarar vermesin diye ama hiç yani onu pek fazla böyle Etkilemiyor. Onun için böyle bir şey aldım yatak odasına koymak için. Belki biraz olsun. Böyle çekilir de bunu tırnaklar. Çünkü yatağı zaten geçen sene mi almıştık? Yeni aldık yatağı. Yani yatak da ucuz bir yatak değildi açıkçası. Çünkü eşim zaten 2 metre boyunda olduğu için özel yaptırdık yatağı. Malum. Bir daha da yatak yaptırmam yani. Kusura bakmasın. Şöyle nasıl da bekliyor. Hatta geçen sene kız... Yok, bu sene, evet. Bu sene bizim gelin bana şey hediye etmişti. AliExpress'ten sipariş vermiş. Şöyle bir karton. Alkabı.com bir yerde yazıyor mu? Yok, değiştirmişler kartonunu. Eşim kartonu değiştirmiş. Şöyle kutular sipariş etmiş bana. Ve ben de şey yapacağım bugün. Kaç zamandır yapmak istiyorum ama bir türlü vakit olmadı. Bu ne bileyim mercimekmiş, bulgurmuş. Bunları bir güzel şey yapmak istiyorum. Ne yapmak istiyorum? Bir konuşamadım bugün ya. Nasıl denir onun Türkçesine? Bir Türkçem de Allah'ım yarabbim. Kendi kendime kızıyorum kendime. Bozuk resmen Türkçem bozuk. Anladınız. Yani güzel yerleştirmek istiyorum. Böyle organize yapmak istiyorum her şeyi güzelce. Aynen. Kahvaltıya bunu aldım. Üzerine beyaz peynir süreceğim. İki yumurtayla kahvaltıya onu yiyeceğim. İnanılmaz soğuk. Beynim durdu soğuktan. Konuşamıyorum bile. Öyle kızlar. Çok güzel yorumlar arıyorum. Saçlarım konusunda. <laughs> En yakın zamanda sizlere de çekeceğim. Fazla ürün kullanmıyorum saçlarım için zaten. Artık ısıyı kullanmayı bıraktım. Öyle diyeyim size. Isıyı kullanmayı bıraktığınız zaman da haliyle ne bileyim böyle fazla uğraşmazsanız da zaten saçlarınız kendinize gelecektir. Ama gene de göstereceğim sizlere neler kullandığımı. Ah, kız olmadı mı buraya? Düzenlemiştim ve düzenlemem lazım. Neyse. Ben şu kahvaltı tabağımı hazırlayayım. Sonra da işin başına başlayayım. Bakalım gelecek mi? Daha anlayamadı ona bir şey aldığımı. Aha geliyor. Oğlum, oğlum, oğlum. Oğlum, oğlum, oğlum. Ne almışım ben sana? Şöyle ben size geri alayım mı? Hı.
Anne sana ne almış? Anne sana ne almış anne? Anne ne almış anne? Açamadım. İnşallah yapabilirim. Beceririm inşallah diye düşünüyorum. Bakayım bir önce. Zor mu kolay mı? Tamamdır. Şimdi aşağıdan şu vidayı sokacağız şuraya. Üzerine. Hangisini oturtacağım? Toplu olan yukarı geliyor. Bu nereye geliyor? Bak bak, gördünüz mü? Eşek oğluş. Şu yukarı geliyor sanırım. Şöyle şu tarafa. Bakalım şöyle bir takmaya çalışalım. Gerçi bunun şeyi vidası var. Bu nasıl olacak şimdi? Şöyle tutsam. Kız Allah canınızı almasın. Sokamadım. Heh, tamamdır. Becerdim sanırım. Şöyle. Döndür, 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 döndür. Şöyle yapalım bence. Şurada bir şey var. Aletleri isimlerini bilmiyorum ama tanıyorum. Babam sağ olsun böyle tamir yaptığında, araba tamir yaptığında beni çağırırdı. Beraber tamir yapardık. Şöyle. Ağzını, ne diyor ona, ağzını şey yapma derdi böyle. Bu da bunun üzerine mi geliyor? Yok, tam tersi. Bu buraya geliyormuş. Şöyle. Yorumla Allah aşkına siz de yazın. Babanızı araba tamir ettiğinde siz de yardım eder miydiniz? Hele boyum da küçüktü ya. Beni geçirirdi direksiyonun altına. Kızım gaza bas, pedala bas, frene bas derdi. Beraber yapardık. Çok eğlenceliydi yani küçüklüğümde. Az araba tamir etmedim diyormuşum. Kız bunu buraya... Yo, doğruymuş değil mi? Böyle. Sonra bunu bu üzerine. Döndür, döndür, döndür. Ama doğru mu? Evet, ilerliyoruz. Da sanki ilerlemiyoruz gibi. Hı. Yavaş ilerliyoruz. İnsan aceleci olunca sanki biraz yamuk gibi ağacımız. <laughs> Dur bakalım, bir sıkışınca düzgün olur herhalde düşünüyorum. Hı? Merak sardın değil mi? Benimle artık yatağımdan uzak durursun diye düşünüyorum. Bak sana bu iyiliği yaptım. Evet, sevdik. Aha.
Aha aha aha. Ay kızım bu. Annem bir sıkıştırsaydım şey. Dur kız. Dur dur. Anam mahvetti. Ah! Kız dur. Dur bekle anam. Kız gördünüz mü nasıl sevdi şeyi? Anneciğim bir dursana yavrum. Ciğerini. Hı. Tamamdır. Dakika bir gol bir tırnaklarını vallahi şey yaptı. Bayağı sevdi kız. Bayağı bayağı sevdi. Onları yeme, onları yeme. Sanki aç bırakıyoruz mübarek. Yediği şeye bak. Heh, anam yerim. Ama bak tırnaklarını oynama. Çok korkuyorum tırnaklarını yaptığın zaman. Çünkü acı tırnakların. Ciğerini yedimin. Anam o. Oğlumcu oğlum, oğlumcu oğlum. Kuşuma, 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 kuşuma. Beğendin mi sen bunu? Sen bunun üstüne yüklenirsen bu kızın kafana düşer, ben sana söyleyeyim bunu. Evet. Bunu da becerdik. Bunu da becerdik. Ciğerini yediğimin. Kızlar, biz öğlen diş doktoruna gittik. Daha doğrusu Ali'ye götürdüm. Ama ondan öncesi bahçemizden kirazlar vardı buzlukta. Onlarla reçel yaptım. Bakın. Şöyle 4 kavanoz reçel yaptım. Hatta 4,5. Ondan sonra doktora gittik geldik. İşte hemen şimdi yemeği hazırlıyorum. Fatih de zaten spora gitti. Ben de şöyle bir salata yapmışım. Böyle tunfişli. Görünmüyor kız. He, şimdi. Salata yaptım. Enfes bir salata yaptım. Ali'ye spätzle yapmıştım ama karabiber koydum ve karabiber biraz acı geldi. Onun için şimdi tost yapıyorum. Kız bu arada hiç doymak bilmiyor. Bak sabah Kellogg's yiyor. Okula gitmeden önce iki tabak Kellogg's yiyor. Ondan sonra çanta hazırlıyorum zaten. Onda gene kahvaltı yapıyor. Teneffüse çıkıyorlar onda. Sonra 12.30 1 gibi eve geliyor. Tekrar yiyor. İki tabak makarna. Ondan sonra cuma aradan bir iki saat geçiyor, gene yiyor. Şimdi saatlerim şu an 6'ya 10 geçiyor ve şimdi yine yiyor. <laughs> Tam gelişme çağında ya böyle. Hep yiyesi var. Şimdi kendisi zaten diyor. Neden de bu kadar çok yemek istedim ben de anlamadım diyor. <laughs> Ya ama sıkıntı olan ne biliyor musunuz? Her şeyi yemedi. Her şeyi yemediği için sıkıntı benim için. Yani bak mesela şimdi ben dünden yaptığım bu ıspanaklı, bulgurlu sebze yemeğini yiyeceğim. Yanına güzel bir salata yaptım. Böyle ton balıklı salata yaptım. Ondan sonra bir de brokoli salatası, çorbası pişirdim. Oturup bunu afiyetle yiyeceğim. Ama o yemek seçtiği için hem kendim için, daha doğrusu bizim için, bir de onun için yaptığım için iki kez yemek pişiriyorum. İki kere iş çıkmış oluyor. Aynen öyle yani. Biraz inşallah büyüdüğü zaman değişir diye düşünüyorum. Ama Allah ondan sonra artık kocası düşünsün. <laughs> Aynen ben şimdi bir yemeğimi yiyeceğim. Ondan sonra zaten bugün fazla bir şey yapmayacağım. Onun için vlog kapatmaya geldim açıkçası. Fazla bir şey olmayacak bugün. Çünkü işe gideceğim. Ondan sonra zaten benim için gün bitmiş oluyor. Bugün spora gidemedim sabahtan. Başka işlerimi hallettim. Görüyorsunuz uykumda geldim. Ama yarın sabah inşallah spora tekrar gitmek istiyorum. Ölüp kalmam olmazsa. Öyle canlarım. İnşallah beğenerek izlemişsinizdir. Keyif almışsınızdır izlerken. Like bakmayı unutmuyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz. Lütfen arkadaşlar sadece bir like. Allah rızası için diyormuşum. <laughs> Öyle. Her zaman dediğim gibi kendinize değer verin, kendinizi sevin. Ölümlü dünya. Bugün varız, yarın yokuz. Bunu unutmayın. Üzülüp üzülüp taşmaya değmez. Takmayın. Bir şey geliyorsa zaten Allah'tan geliyordur. Nasip kısmet Allah'tandır. Yani ben bu son 2 sene inanılmaz şekilde nasıl diyeyim böyle şoka uğradım. Yani insanlardan gelen kötülükler, yaptığım kötülüğü de unutmam, yaptığım iyiliği de unutmam. Ama bu sene dedim ki bu insan artık insanlardan uzak durmayı, gerçekten hayatımda bana değer veren, benim kötü zamanımda, iyi zamanımda değil, kötü zamanımda yanımda olan insanlara gözü altına bulunduracağım yani. Kesinlikle. Onun için bu sene biraz daha yavaş ilerliyorum. Sakin ilerliyorum. Dikkatli ilerliyorum. Öyle. Evet canlarım. Kendinize bakın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir diğer vlogda görüşmek üzere. Bay bay.